Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle yirmi bir bin iki yüz yetmiş dört seviyelerindeyiz. Önce grafik olarak bir bakalım arkadaşlar. Dünkü yayınımızda bahsettiğimiz gibi bir tobo formasyonundan bahsetmiştik. Özellikle on dokuz bin sekiz yüz seviyesinden destek alarak yukarı yönlü tepki yükselişi gelmişti. Ve yukarıda yirmi bin sekiz yüz yirmi seviyesi, hemen şuraya alalım. Bakın buradaki sarı çizginin bulunduğu bölge, bölge yirmi bin sekiz yüz yirmi seviyesi. Bu seviyeyi burada denedi arkadaşlar, biliyorsunuz F E D Başkanı Powell'ın konuşmalarından sonra yirmi bin sekiz yüz yirmi seviyesine doğru bir yükseliş geldi. Ama bu bölgeyi geçemedi. Daha sonra iki defa daha denedi bu bölgeyi. Yine bu bölgeyi geçemedi. Bu bölgeden satışlar geldi ve dördüncü denemesinde bu seviyeyi yukarı yönlü geçtik. Ve geçtikten sonra buradaki direnç noktamız neresi? Tobo boyun çizgisi direnç noktası. Yukarıdan gelen alçalan trendin direnç noktası. Bu seviyenin üzerine atsak da üzerinde kalmayı başaramadık. Daha sonra kırmış olduğumuz direnç yirmi bin sekiz yüz yirmi seviyesini yukarı destek aldık ve bu bölgeden gelen tepki yükselişiyle beraber şu an için toba boyun çizgisini yukarı yönlü kırdık. Tabii ki bu seviyenin üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. yirmi bir bin iki yüz seviyesi üzerinde veya yirmi bin sekiz yüz yirmi seviyesi şu an için bu seviyenin altına inersek, yani buradaki yirmi bin sekiz yüz yirmi seviyesinin altında kapanışlar görürsek buradaki formasyon iptal olur arkadaşlar. Formasyon çöp olur. Ama bu seviye üzerinde kalmaya devam edersek, yani burada kalıcı olmaya devam ederse, öncelikle hedefimiz arkadaşlar buradaki sağ omuz derinliği kadar yukarı yönlü gitmek isteyecektir. O da yirmi üç bin dolar seviyesi ve daha sonra da buradaki boyun yüksekliği, H yüksekliği kadar yukarı gitmek isteyecektir. O da yaklaşık yirmi altı bin dolar seviyelerini gösteriyor. Hemen buradan on iki saatlik zaman dilimini açalım. Bakın buradaki önemli seviye, biz Bollinger Bandı üzerinde kalmayı başaramamıştık. Önce burayı denemiştik, geçememiştik. Daha sonra yine denedik, geçemedik ve daha sonra bu seviyenin üzerinde şu an için kapanışlar yaptık. Geçmiş zamana baktığımız zaman önce iki saatlik, daha sonra dört saatlik, sekiz saatlik ve şu an içinde on iki saatlik zaman diliminde orta bandın üzerinde kalmayı başardık arkadaşlar ve üst band yirmi iki bin yüz kırk yedi seviyesi. Aynı zamanda önümüzdeki süreçte nereye doğru? Günlük zaman diliminde orta banda doğru. O da yirmi dört bin üç yüz seksen üç seviyesi. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerde sürekli şunlardan da bahsetmiştik. Eğer ki bandın dışında kalmaya devam ediyorsak mutlaka bandın içine tekrar gireceğiz arkadaşlar ve şu an için bandın dışında hareketler yapmıştık. Volatil hareketler görmüştük ve Bollinger bandının içine doğru devam eden yükseliş önümüzdeki süreçte orta banda doğru, yani yirmi dört bin dolar seviyelerine doğru devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Hemen grafiği kapattığımız zaman dört saatlik zaman diliminde burada M A Ribbon'a bakalım. M A Ribbon'da Durum nedir? Bakın M A Ribbon'a baktığımız zaman biz önce burada yirmi günlük hareketli ortalamayı test ettik. Buradan satış gelmişti. Daha sonra yirmi günlük hareketli ortalamadan sonra nereyi test ediyoruz arkadaşlar? elli günlük hareketli ortalama. Genelde grafikler bu şekilde hareket eder. elli günlük hareketli ortalamayı dört saatlik zaman diliminde test ettik. Bu seviyeden red gelmişti ve şu an içinde burada bakın elli günlük hareketli ortalamadan yine red geldi ama kısa zamanda yani yirmi bin sekiz yüz seviyesinden tepki alarak şu an için elli günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış durumdayız. yirmi bir bin yüz otuz dört seviyesi ve bu seviye üzerinde kaldığı sürece öncelik hedefimiz yüz günlük hareketli ortalama. Orası neresi arkadaşlar? yirmi iki bin dokuz yüz otuz altı seviyesi. Bu seviye buradaki sağ omuzun, bakın buradaki toba formasyonunun sağ omuzun derinliğini gösteren, biraz önce göstermiştik. Hemen grafik olarak açalım. Buradaki toba formasyonunda sağ omuz derinliği kadar bir yükseliş devam etmesi beklenir. O da yaklaşık yirmi üç bin dolar seviyesi. Bu da yüz günlük hareketli ortalamaya denk geliyor ve ilk hedefi burası olacağını düşünüyorum. Bu bölgeden bir red gelecektir. Muhtemelen yirmi iki bin beş yüz elli sekiz ve yirmi iki bin dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme ve akabinde buradan tekrar iki yüz günlük hareketli ortalama, yani yirmi beş bin sekiz yüz kırk beş seviyesi şu an için, ama önümüzdeki süreçte tabii ki bu hareketli ortalama biraz daha aşağı inecektir ve yirmi dört bin üç yüz yirmi beş seviyesi öncelik hedefimiz, buradaki Fibonacci seviyesi ve daha sonra da formasyon hedefi yirmi altı bin dolar seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenir Bitcoin tarafında. Haftalık zaman diliminde biliyorsunuz pazar günü haftalık kapanış var ve bu bölgede bizim iki yüz haftalık hareketli ortalama arkadaşlar. Hemen M A Ribbon'u kapatalım buradan. Bakın burada iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında bir kapanış gördük biz. En son bu kapanışı biz iki bin yirmi pandemi döneminde gördük. Bitcoin'in geçmiş grafiklerini incelediğimiz zaman biz hiçbir şekilde iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında kapanış yapmamıştık. Ne zaman? iki bin yirmi pandemi dönemine kadar. iki bin yirmi pandemi döneminde altında bir kapanış yaptık. Aşağı doğru bir iğne atmıştı. Ve ikinci hafta iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerine çıkmıştık ve şu an içinde biz bu seviyenin üzerine çıkmamız gerekiyor. Pazar günü gece saat üçteki kapanışımız yirmi iki bin dört yüz yirmi sekiz seviyesi üzerinde kapanışlar gerçekleşmesi durumunda Bitcoin'de bahsettiğimiz yükseliş hareketinin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. En azından şu an için Bitcoin tarafında dip bölgenin burası olduğunu değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Hemen kısaca U S D dominans tarafına bakalım. Evet, U S D dominans tarafına baktığımız zaman geri çekilme devam ediyor. En son yapmış olduğumuz analizlerde dokuz kırk altı direnç bölgesi diye bahsetmiştik ve şu an içinde buradaki direnç destek noktası neresi? yedi yirmi yedi seviyesi aşağı yönlü kırılmış durumda Ve tabii ki bu ne demek arkadaşlar? U S D dominansın geri çekilmesi stabil coinlerden ne yapıyor arkadaşlar? Altcoin'ler tarafına, Bitcoin tarafına para kaymaya devam ediyor. Özellikle altcoin'ler tarafına, çünkü altcoin'lerde ciddi hareketler oluyor. Özellikle piyasa değeri düşük olan altcoin'lerde ciddi potansiyel yükseliş hareketleri gerçekleşiyor. Ve tabii ki özellikle Bitcoin dominansının da geri çekilmesi burada. Bakın dominansın da hızlı bir şekilde geri çekilmesi özellikle altcoin'ler tarafında fiyat hareketliliğine neden oluyor arkadaşlar. Hemen burada total market cap'e baktığımız zaman da onda da dokuz yüz kırk dört milyar dolar seviyesi direnç noktası, biliyorsunuz daha önce yedi yüz altmış bir milyar dolar seviyesi önemli destekten bahsetmiştik ve bu destek seviyesinden tepki yükselişi geldi ve şu an için dokuz yüz kırk dört milyar dolar seviyesindeki direnç noktasındayız ve bu seviyenin üzerinde kapanışlar görmemiz bizi bir trilyon yüz otuz altı milyar dolar seviyesindeki hedef noktası, direnç noktasına doğru yükselişlerin devam etmesini bekleriz. Bu seviyeye doğru yükselişlerin devam etmesi en azından piyasaya, markete biraz daha para girişini sağlayacaktır ve hem Bitcoin tarafında hem altcoin'ler tarafında fiyat hareketliliğine neden olacaktır arkadaşlar. Son olarak bir de Ethereum tarafına bakalım. Biliyorsunuz Ethereum tarafında da bir toba formasyonundan bahsetmiştik. Bitcoin'e benzer bir hareket devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada bir toba formasyonu var. Buradaki toba formasyonu hedefi bin dört yüz seksen dokuz, yani bin beş yüz dolar seviyeleri. Hemen buradan toba boyun çizgisini aldığımız zaman arkadaşlar, bakın yüksekliği aldığımız zaman yaklaşık bin beş yüz dolar seviyeleri. Buradaki zirve noktasına doğru, yani iki bin on yedi tarihi zirve noktası bin beş yüz dolar seviyeleriydi. Bu seviyelere doğru Ethereum tarafında bir yükselişin gelmesi söz konusu arkadaşlar. Tabii ki dört saatlik zaman diliminde M A Ribbon tarafına da baktığımız zaman, bakın grafiği kapatalım, daha net göreceksiniz. Biraz önce Bitcoin'e benzer hareket, aynı yirmi günlük hareketli ortalamadan red gelmişti. Daha sonra elli günlük hareketli ortalama ve şu an içinde elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış nereye doğru? bin iki yüz yetmiş sekiz dolar seviyesine doğru yükselişin devam etmesi beklenir. Ethereum tarafında bu bölgeden kısmi bir satış gelmesi söz konusu olur. Belki tekrar elli günlük hareketli ortalamaya bin yüz kırk yedi dolar seviyesine doğru geri çekilme olabilir ama eğer geri çekilme olursa bu seviyelerde iyi alım fırsatı değerlendirebilir. Biliyorsunuz Ethereum tarafında bin iki yüz elli ve dok-, dokuz yüz seksen dolar, dokuz yüz doksan dolar seviyelerinden alımlar yapmıştık ve şu an için yüzde kırk beşlik alımımız devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir alım yapmadım. Hem Bitcoin tarafında Bitcoin'de yirmi bir bin ortalamam var. Ethereum tarafında bin seksen dolar ortalamam var ve şu an için devam ediyorum. Ama bu bölge bin iki yüz yetmiş sekiz dolar seviyesi direnç ve bir sonraki iki yüz günlük hareketli ortalamada muhtemelen bin beş yüz dolar seviyeleri Eğer ki kısa vade için bin beş yüz dolar seviyelerine Ethereum yükselirse bu bölgelerde Ethereum'larımı satacağımı, Bitcoin'de de yirmi yedi yirmi sekiz hatta otuz bin dolar seviyelerine gelirse Bitcoin'lerimde bu bölgede satacağımı söyleyebilirim arkadaşlar şimdiden. Çünkü ben Bitcoin'de ve Ethereum'da bu yükselişin tepki yükselişi olduğunu değerlendiriyorum. Bu kadar geri çekilmeden sonra bir tepki yükselişi yapacaktır ve daha sonraki süreçte tekrar biz yine on yedi bin dolar hatta on dört bin dolar seviyelerini test edebiliriz. Ama şu an için Bitcoin tarafında ve Ethereum tarafında bir yükselişin devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.